Herkese merhaba arkadaşlar. Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz. Bugün 3. video ile karşınızdayız ve kör basket challenge yapacağız. Foul çizgisinden, üçlükten ve orta sahadan teker teker 5'er atış atacağız. Bakalım ne kadar girecek. Cezayı siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazacaksınız cezayı. En iyi olan yorumu ceza olarak uygulayacağız kaybedene. Hadi başlayalım Doğan. Bir deneme yapıyoruz
Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James. LeBron James with the rejection.
şu an. Şuraya mı?
Evet.
Neyse. Atıyorum. İlk atış. Bakalım 5 taneden kaç tane çıkacak.
Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin'.
Oo, eyvallah.
Doing this is my calling.
Girdi.
Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back 'cause I'm coming through with my whole team.
Girdi.
They coming too, that's real. Too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will.
Evet arkadaşlar 5'te 2, şimdi sıra Doğan'da. Bakalım ne olacak. Aa. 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 Ah. Evet arkadaşlar, Doğan 5'te 0 attı, ben 5'te 2. Şu an büyük avantaj sahibiyim. Şimdi üçlükte. Bakalım ne olacak. Bu arada üçlüğün puanını 2 ile çarpacağız. Faul 1, orta saha 3. Hadi bakalım. Airball galiba.
Çok böyle az kalmıştı ama 4-4. 5'te 0.
Almost. Bir tane. Oo! Girdi. Deliksiz. Hadi. Ya yuh, bakıyor bu çocuk ya. Ayak çizgiye. Ayak çizgiye. Sayılmaz bu.
Ya abi.
Hadi 3'te 2. Lan Doğan yuh. Ayağına baksana bir.
Abi pardon ya.
Evet kaçtı. Evet arkadaşlar, Doğan 5'te 2 attı. Şu an durum 4-2. Bir tane orta sahadan atmam kazanmam için yeterli.
Nereye?
Aa, çok az kalmıştı.
20.
Maalesef.
Abi.
Hayır. Kazanmayı zaten garantiledim ama yine de şutları atacağım.
Oo! Deliksiz. 2'de 0.
Ha?
Deliksiz. Oo! Oo!
Girdi mi?
Oo!
Girdi mi?
Evet. Abi. Oha.
Heh.
Girmedi.
Abi.
Evet arkadaşlar, bugün galiba Doğan oldu, tebrik ediyorum. Evet, 3. videomuzda Doğan sonunda bir şey yapabildi.
Sağ ol. <laughs>
Tebrik ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Başka video önerileriniz varsa tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.